Everything to feel a bit alive.
No stopping. Oh, she got it from the waist down. Watch your throwback.
Yani haklıyım diyorsun. Haklıyım ama önemsiz yani. Öyle mi?
Ya sabır ya selamet.
Şimdi de sabrını taşırdık öyle mi? Benim kırılmam da haklı olman kadar önemsiz herhalde İskender.
Смотрится Россия, пусть горит, пусть горит.
Yaptım bir hata ama sonucunda bir şey oldu mu? Hayır.
Çünkü her zaman şansımız bu kadar yaver gitmez.
Şimdi kendime bir hayat kurdum, neyim olacak?
Gözlerim uzaklara gider. Ne kadar yakınmışsın meğer. Yaz güneşi gibi hep göktesin ama akşamında bulutlar çöker. Hmm, kalbimi döver. Aa, aa, beni geçmişime atma.
Hoşça kalın Asya.
Aa.